Yer bulamıyor. Ama tarıma müsait, su durumu müsait, toprağın genel meliorasyonu veya tesviyesi müsait, e, aşağı yukarı az bir uğraşla iyi verim alınabilecek, yani az gübre, az işlemeyle verim verilebilecek yerde Türkiye bugün tarım topraklarının yarısını kullanmaktadır. Bu büyük bir iddia değil, gerçektir. Çok merak eden en azından buradan Kızılcahamam'a doğru bir yola çıksın, etrafına baksın, inip biraz yükseklere yürüsün. Peki bu ne demek? Türkiye'de tarım toprakları boştur. Bu çok büyük dramdır demek. Dramdır ve yarınlarımız yoktur böyle gidersek. Bunun demesi şudur. Ekonomi politikaları içerisinde sanayileşmemiz, büyük şey, siyasetin de bunda parmağıyla kolay, ucuz, fakir oy depolarını santrala, merkezlere çekebilmek için çeşitli kolaylıklarla herkesin tarımı bırakması ama bir dönüm Hüsnü Hoca'nın belirttiği orada arazi tevhidi bizim elli yıllık yaramızdır. Mekanize olamıyoruz, büyük verim alamıyoruz, parça parça. O kadar kolay bir çaresi var ki Almanya'nın seksen yıldır uyguladığı veraset bölüşüm diye tarımda bir şey yoktur. Büyük çocuğa geçer, hakkını kollamıyorsa onun arkasındakine geçer, çocuğu yoksa devlete ve tarım teşkilatına geçer. Şimdi kardeş kardeşe nasıl verecek? Param yok, hepimiz orta halliyiz. Baba öldü, büyük çocuk, tarım tapu doğrudan benim üstüme, ötekilerin haklarını inkar etmiyor. Onlara da bir ödeme takdirle, tarım komisyonları takdiriyle. Onun için bankalar acele, karşılıksız, çok uzun vadeli kredi veriyor büyük çocuğa. Kardeşlerinin parasını öde, hayat durmasın ama burada tarımı yap. Peki tarım topraklarını nasıl yeniden tarımcı yapabiliriz? İşsiz kitleler ülkede kol geziyor. Hangi konuyu seçeyim karlı olabilirim? Kabiliyetim vardır, çok çalışkanım, çok da hevesim var. Konu bulunmuyor, bilinmiyor. İşte konu ortada. Boş tarım topraklarının hepsini eğer mülkiyeti mevcutsa bu sezonda bu ekim biçim yapılmadan durur ise el koyuyorum. Tapu şeklinde değil, bir yanlış anlamaya gitmeyelim. Bu toprağa el koyuyorum. Milli servettir. Burada boş duruyor. seksen dört milyon nüfus. Yer yer yarı aç yarı tok. Dünya ticaretinde o sahnede bunun beş misli yer alabiliriz. Bunlar üretilecektir, mecburiyettir. İlk dönemleri bir düşünün. Her Türk çocuğu beş yaşında okula gider.
Hafif itirazlar ama bugün bu tamamen kabul edilmiştir. Her Türk genci yirmi yaşından sonra vatan görevi yapar. Şu vaziyette, bu vaziyette, her neyse. Bunlar gibi bu da kabul olunamayacak bir şey değildir. Bir metrekare toprağı dahi boş bırakmaya kimsenin hakkı yoktur. Devlet bunların bir envanterini çıkarıp, heyetler kurup, komisyonlar kurup satışa çıkaracak açık ihale usulü. Şurada şu kadar toprak. Bu arada e, ben Ege çocuğuyum, zeytin e, meylederim, bilmem ne ederim değil. Karlı nerede? Antep'te. Karlı nerede? Çankırı'da. Takip edilmek suretiyle herkesin avucunun içinde bu ekran ya Resulallah. Herkes bugün bunların peşinde koşuyor. Buralardan bakıp takip ederek konuları, iş dallarını ve devlet varını yoğunu ortaya koymalı. Yanlış anlaşılsın hiç istemem.
Bir cümlecik araya sokayım, onu da cevap verin.
Hep
Bizim Manisa'da, yani benim yaşadığım, çocukluğumun, gençliğimin geçtiği yerde Manisa Kula, iki tip toprak vardı. Bir ova toprak, hani Gediz Vadisi değil o, orada dediğim toprak. Bir, bir büyük yukarıda bir toprak vardı.
anladım.
Orada kavun ve buğday çeşitleri olur. Bir de e, köyün aşağısında kalan kır, daha kır, bizim oralar gen toprak diyordu.
Tabanda
Kır toprak. O kır topraklarda eskiden kavun, karpuz sulanmadan olurdu ama şimdi olmuyor diyor diyenler. Bir de Gediz Vadisi'ne öyle su hortumlanmış ki on sekiz, Gediz Nehri'nin on sekiz metre tabanındaki çıkarılan su artık yok, kurumuş.
olmuyor.
Yani ovalar kuruyacak efendim.
Şimdi en önemli ovalar kurumayı bırakın, şehirler göçecek.
Yani bizim bir tarım politikamız yok ki. Şehirler kurumaya başladı. Evet, evet.
Oraya hemen geleceğim.
O gen toprağın, kavun karpuzun bundan otuz yıl önce olup da şimdi olmaması iklim değişikliği mi yoksa
Yani hayır, başka bir şey söyleyeceğim. Benden öne aldığınız başka bir şey.
tohumdan mı kaynaklanıyor?
Yani tarım topraklarının tamamının işlenmesi, yeni tarım topraklarının eklenmesi, parçalı toprağa son vermek, yani otomatik arazi tevhidi yapabilmek için hepsinin devlet tarafından birleştirilerek ilan yoluyla açık artırmaya çıkarılıp bunların hepsinin toprakların dolmasıdır.
Abi.
Türkiye'nin ikinci büyük yarası çok yakın zamanda
Dinleyelim isterseniz arkadaşlar.
çok yakın zamanda Türkiye'ye büyük bir felaket başlıyor. Şimdi yavaş yavaş böyle baş vurdu, görüyoruz.
Tam duyamıyoruz ki. Evet, dinleyelim.
Devamlı göçmeler, toprak göçmeleri oluyor. Bu o kadar artacak ki bizim bilmediğimiz, okullarımızda da çok ciddi okutulmayan, tarım okullarında, toprakla ilgili okullarda vurgulu okutulmayan bir konu vardır.
Dünyadaki, dünya kürenin içindeki akarsuların en önemlileri dipteki yeraltı sularıdır. Bu yüzeydeki sular Ren'dir, Tuna'dır, Kızılırmak'tır, Sakarya'dır. Bunlar onların yanında oyuncak kalır. Dünyanın düzeni içerisinde yer altında çok büyük sular tarihin derinliklerinden beri olgunlaşmış, yerleri belli. Biz ne yaptık kendi bölgemizde? Keson çakmadık, yer bırakmadık. Benim çalışma hayatımın bir kısmı devlet su işleridir yılları.
Hadi Allah. Geldiğin için alıyorum. Yok tamam.
Her yanlara kesonları vurduk, vurduk. Sizin vadiye geleceğiz şimdi. Keson şekli yeraltı sularının akmalarını, ana kaynaklarını, devilerini, rejimlerini mahvettik. Ev bahçelerine dahi kuyu açtık. Bunu kendimize bir marifet zannettik.
Olmuyor Hüsnü abi. Duyamıyoruz. Herkes orada konuşuyor.
Türkiye'nin yeraltı suları bozuktur. O nedenle obruklar öyle bir şey olacak ki Türkiye'de depremlerle değil ama kendiliğinden fay hatlarıyla değil, Türkiye toprakları ekilip dikilemez hale gelecek.
Güzel bir şey. Yani biraz ses yükseldi yani.
Olay çok büyük boyutludur ve çok hızlı gidiyor. Bilmem ne yumaklıyla, bilmem ne kumaklıyla bu işler olmuyor. İktisatla şey tarım olmuyor. Ben yaptım demekle olmuyor. Çok köklü tarım bilgisi lazım. Ve bu obruklar öyle ilerleyecek ki binaların altı bile göçecek.
Evet.
Yeraltı sularını tetkik çok zordur. Yapar mısınız? Nereye yaparım? Şu yaşımda yirmi yıl daha okuyayım ki yapabileyim. Çok çok zordur. Türkiye bu konuda hiç çalışmıyor. E, zor bir şeyde. Şimdi diyeceksiniz ki her türlü görüntüleme sistemi var. Dünyayı bu kadar ilkel yapmayın. Yeraltı suları o kadar kolay değil.
Gencimizin bir sorusu var hocam.
Keminde üç kilometre aşağıdan gidiyor, keminde bir metre aşağıdan.
Burayı dinlet yavrum. Hele bir otur orada.
Bunları da haritalamak çok zor.
Gel gel yanıma. Duyamıyoruz.
Bu obruklar Türk tarımının sonu olacak. Traktörle girecek, evler girecek, kır evleri girecek, köyler girecek, çökecek, çökecek hepsi.
Madenler.
Boşluk, boşluk, o sular yok artık, göçecek.
Doğru söylüyor. Çok güzel bir şey.
Obruklar oluyor, sanki maceraymış gibi her şey kes. Allah Allah, obruklar falan. Kimse demiyor, deprem yok, bir şey yok. Bu ülke, bir ülke nasıl olur? Göçü göçü veriyor her gece, traktör göçüyor. Tarım Bakanlığı'nın aklının işi değil. Bir, cüce tarım arazilerine son vereceğiz. Bir kanun maddesiyle veraset kanunu değiştir. İki, Türkiye'deki hiçbir tarım toprağı bir metrekare dahi boş durmayacak. Bir yıldır müsaadesi hepsinin ihale usulü nasıl Türkiye Odalar Birliği Ticaret Sicil Gazetesi'ni basar, Bunun gibi baskılar da yapılır. Herkes bakar iş arama şeylerine falan bakılır. Aa, Muş'ta çok güzel bir domates tarlası buldum. Buna durumum da müsait. Hemen gidip bunu yapıyorum. Çünkü teşvik devletten gelecek. Toprakların tamamını kullanacağız. Tarım ticaretini öğrendik. Dünyada kötü yerde değiliz. Dünyanın her yerine gidiyoruz. O da Anadolu kaplanlarının sayesinde. Yani o çok büyük İstanbul sanayicisi, Ankaralı iş adamları, Egeli iş adamları değil. Ellerinde bir çanta, ceplerinde beş yüz dolar, bir cesaret, Kenya'ya gideyim, Tanzanya'ya gideyim, e, bilmem Peru'ya gideyim, Şili'ye gideyim.
Çanta.
Ne satabiliriz ki acaba, marul mu olur, hıyar mı olur? Onların kahramanlığı ve maceracılığı sayesinde şimdi çok büyük boyutlardayız. İftiharla söylüyoruz ki dünya beşinin içindeyiz. Gidip satıyoruz, beceriyoruz. Ha evet, gereken kârı alabiliyor muyuz? Hayır, hayır. Şöyle ki çok katlı çalışmıyoruz. Domatesi hala en güzel Münih veya Viyana haline gün doğmadan nasıl yetiştiririm? O da kahraman Türk tırları sayesinde yapılıyor. Yani e, bu domatesi alıp sos yapsak, Heinz'in yüz gramlık sosu bugün bizler bile alıyoruz. Ben almam öyle şey de üç yüz liraya şu kadarı, oysa on kilo güldür güldür domates o da aynı fiyata.
Bütün dünyaya O kadar.
Bunu böyle değil de şişeleyerek, adımızı daha çok işçi çalışarak, yani işlenmesi bölümü bu. Ama düz tarım açısından ara, katma değeri yüksek, çok doğru.
Katma değerli.
E, arazilerin birleştirilmesi, arazilerin boş durmaması, obrukların derhal çaresine bakılması, tüm kuyular, tulumbalar yasaklanması, vahşi sulamadan vazgeçilmesi, mutlaka ben ölmüş olurum. Bu gençler hatırlasınlar. Bir sabah kalktığınızda on yıl sonra yüzünüzü yıkayacak su bulamayacaksınız. Dünyanın en büyük felaketidir su. Bu on çok iyi tanınmış, toleranslı bir rakamdır. Su öyle bir sulama yapıyoruz ki ırmaklar taşıyor. Her kapıcının elinde bir hortum, çimenler sulanıyor. Efendim güzellik olsun diye her yerlere bir katiyen hortumu elinden herkesin alın, bir gün bir dayak yiyeceğim ya her tarafım kırılacak ya ne olacak bilmiyorum. Kaç kapıcının elinden hortumu alıp hakkım yoktur, yüzümü yıkayacak su bulamayacağım deyip gidip kapatıyorum. İyi su, kötü su kullanımı ve bir de bu yeraltı sularını bu ülkenin incelenmesi. Hepiniz belirli fikri yapıya sahip, Türkiye ortalamasının çok üstünde insanlarsınız. Geldiniz, geçtiniz, siz kendinizi biliyorsunuz. Görevlisiniz. Bu konuları alın, sağa sola götürün. Bunlar temelidir. Sayın Müsteşar zaten birleştirmeleri falan söyledi. Ben de takviye şeklinde dikkatli
Hocam
Kavun
Şey sorabilir miyim?
Ka- kavun çekirdeğiyle.
Kavun, kavun hepiniz için söylüyorum. Çok tatlı, iyi, güzel kavunlara rastlarız bazen. Deriz ki şundan bir olsa seneye de olur filan. Ha canım, neden olmasın ki? Çekirdeği yıkayalım. Birazcık şöyle bir pamuk arasında tutalım ve toprağa gömelim. Güzel bir fide teşekkür eder. Eder. Yapraklanır, çiçeklenir, heveslenirsiniz, çiçeğe bile yeter. Kavun vermez. Kavun bir cimri bitkidir kendine göre. Kavunun içerisinde dört veya beş tane siyah çekirdek olur. elli kavun kestim. Pratikte de doğruymuş, farkına vardım. Ayırdım bütün çekirdekleri. Evet, dört tane, beş tane veya ona belki çürük gözüyle bakabilirsiniz. Bazı çekirdekler çürük. Hayır, öyle değil. Kahverengi. O dört tohumu diktiğinizde aynı bitki aksamını, vejetatif aksamı değerlendirecektir. Üstünde kavun da olacaktır, meyve de olacak.
Teşekkürler.
Şeyleri getirdim olmadı diyorsunuz ya.
Kavunun içinde olan siyah, ben biliyorum.
Evet efendim, evet.
Bu siyah. Evet.
Bundan böyle evinize kavun kestirirken çok zor değil. Bir çatalın ucuyla falan deşeleyin.
Biz alınca size verelim siyah.
Kim kime çıkıyorsa da verilsin, akıllı bir şey çünkü az çıkıyor. O merakınızla.
Pardon hocam, bir şey sorabilir miyim?
Siyah çekimi anlayamadım ben orayı.
Çok teşekkür
Kahverengi renkli dört tane.
Siyah siyah al- çıkıyor çıkıyor.
Siyah koyu renk.
Kavunu kestiği zaman öbür öbür
Dikkat edin bundan sonra.
Çok teşekkür ediyorum.
çekirdeklerden daha koyu
Çok
Gerçekten
çıkıyor.
aydınlatıcı, çok e,
çok önemli ya.
Yani kavunu kestiğimiz zaman içinde koyu rengini mi alacağız?
yerinde ve bilimsel bir konuşma yaptınız. Ben şunu öğrenmek istiyorum.
Üç beş tane aykırı bir renkte çekirdek çıkıyor.
Bu anlattıklarınız bilim ve aklın yolunu yolundan bahsettiniz. Ki bu anlattıklarınızın tümünü hiç kimse reddedemez ve e, karşı bir alternatif de geliştiremez.
Gerçek hepinizde gördüğü şeyler.
Bir gencimizin bir sorusu varmış.
Dolayısıyla, dolayısıyla şu anda aklın ve bilimin yolunu e, şu andaki idareciler takip etmiyor mu?
Bir müsaade eder misiniz?
Kasıtlı mı yapıyorlar? Bilerek.
Kasıtlı yapıyor.
Yani bu görüş hakkında ne diyorsunuz? Şu andaki devam eden politikanın tutarsızlığının gerekçesi ihanet mi?
Efendim,
İhanet.
Yok.
Ya şimdi hanımefendi bunlar ekmediğin toprağa prim verdiler.
efendim
Ekmeyeceksin diye prim verdiler.
Yani dolayısıyla siyasi iradenin bu şekilde bir şekilde iptal olması lazım.
Ekmediğin
Bahsettiklerinizin bilim ve
Hocam isminizi söyleyebilir misiniz? İsminizi.
Zeynep, Zeynep Meftune Emiroğlu.
İsminizi söyleyebilir misiniz?
Ee, bunun nedeni şu, ihanet falan değil.
bir dakika bir